Merhaba arkadaşlar, bugün çok mutluyum çünkü yeni bir tane oyuncak aldım. Ben bunu Shopkins veya Pony diye biliyorum. Sürpriz paketi gelmişti. <laughs> Annem İstanbul'a gitmişti. Bunu İstanbul'da aldı. Ve hangisi bilmiyorum ama açınca göreceğiz. <laughs> Açalım. İnşallah güzel bir Shopkins'tir. Shopkins. Acaba hangi Shopkins ama? Dondurulmuşunun var mıdır? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar. <laughs> Çok güzel bir oldu. Bant, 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 bant. Ama ben kıvırcık bantla kesebiliyorum. Çünkü şu anda diğer bantım olduğu için onu kesemiyorum. Hangisi daha göremedim. Ben de anneme zaten vermiştim. Ben de zaten anneme <laughs> hazırlamıştım onu. Neyse. Haydi açalım. Bu benim ilk setim. Beşli set kesin. Ay ama olsun. Zaten diğerleri acayip pahalı. Onları istemem. Diğerleri acayip pahalı. Arkadaşlar bu arada sizlere bir şey söylemek istiyorum. Çin'den gelenler kanser yapıyor. Shopkins'lerde. Öyle bir olay daha başlayacak. Bu çok özel dondurulmuş şey ama eğer Çin'den geliyorsa bu kanser yapar ve şunun yeşili ve şu arkadaşlar yeşili bu dondurulmuşların en nadirlerin bir üstü oluyor. <laughs> Aşağıda beşli paket bro <laughs> çok güzeller. Ay ben bunu açmaya kıyamam. Ama açacağım. İlk kez böyle bir şey açıyorum. Ve çok güzel açıyorum. Ama yerde açacağım. Diğerlerini de alacağım. Diğerlerini almadan ben bu anlayışımı hiç sevmem. Tabii şunlar ikisine veda edeceğim. Ama evet, geldi bir şey sordum. Bu şekilde sepet. Bu bunların sepetiydi. Ben sepetlere önem veriyorum. Neden hiç bilmiyorum ama. Ama işte önem veriyorum ya. Boş verin.
Diğerlerinin de sepeti benim çalışma masamda olacaktı. Onu da alayım. Artık şu ikisini listeden silmem gerekti ama ben onları tükenmez yazdı işaretlediğim için silemem. <laughs> Çok mutluyum, çok mutluyum, inanılmaz mutluyum arkadaşlar. Ben diğer Shopkins'lerimi şöyle koyacağım. Ama ben o zaman burada çekmeyeceğim. Aklınızın karışması benim için çok iyi olmayacaktır. Evet. Beşli Shopkins. Ama diğer setlere bakmak istiyorum. Bu simle. Simle. Anneanne reçeli olan yok. Uf, ya. Ben bunu almak istiyordum. Artık alabileceğim için şanslıyım. Ama şunu bence almayayım. Dondurulmuş olsa da kanser yapıyor. Çünkü bu Çin'den gelmiş ürün. Anneanne reçeli çok güzel. Neyse. Şöyle. Ve arkadaşlar ben şu sabunu hiç daha önce görmedim. Ama bunu çok istiyordum. Ama o sabunu çok arkadaşlar vallahi açılmıyor bu. Nasıl açılacağını bilmiyorum. Daha sürpriz paketliğimiz var. Oy. Ve arkadaşlar şu şekilde açıldı. Çok garip bir şey. Anan reçeline benziyor. Bu anan reçeline benziyor. Anan reçeli sayacağım. Böyle anan reçeli bir şey çıktı. Tuhaf bir şey. Neyse artık A fırladı. Ama ben geri koyacağım ya. Kıyamam. Of. Ama hangisi olduğunu ben nereden bileceğim? Oh. Neyse bildim. Burası. Bu burası. Bu burası. Tamam. Ben şu ikisini de sayıyorum. Çünkü yeni girecek Shopkins'lerimizi yani size tanıtacağım. Ben kutusundaki bir dakika. Ben kutusundaki şu şeyi yapmayacağım. Koleksiyonunu yapacağım hatta. Bakın. Bu şekilde. Bir kılavuz var. Benim tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane Shopkins'im var. Harika. Ve dondurulmuş ürünler. Dondurulmuş ürünler. Sınırlı sayı Shopkins'ler. Sağlık ve güzellik. Atıştırmalık. Bana çıkan bu tombik pastaymış bu. O zaman o neymiş? Gökkuşağı kek. Bu tombik pasta. Arkadaşlar bu tombik pasta.
Bir dakika, ben bir şeye bakacağım. Köpük sabun. Bir dakika. Bu köpük sabunmuş. Bu çok güzel. Arkadaşlar bu böyle her sette yok. Yani ben yeni görmüştüm. Köpük sabun. Bir dakika. Tombik kek pasta. Ay çıkmıyor bu. Merhaba arkadaşlar. Ben Tombik Pasta. Merhaba arkadaşlar. Ben de arkadaşlar köpük sabun. Köpüş sabun. Ben de köpüş sabun. Yanlış söyledim ismini. Buraya da hatta kalem. Köpüş sabun. Ve ben de herkesin bildiği gibi söylemiştim. Arkadaşlar ben söylemiştim. Ben şimdi onu söylemiştim. Ama adlarını ezbere bilmediğim için söyleyemiyorum. Köpüş sabun. Bana çıkan köpüş sabun ve tombik pasta. Evet, tombik pasta. Şu cips şeylerini çıkaracağım. Ne kadar yumuşak burası. Büzüşmüş gibi. Amanın. Yarabbim. İçine şöyle koyacağım. Ya da koymayacağım. Blind box. Blind box çıkmıyor içinden ilk öncelikle. İçinden blind box çıkmıyor. Onun yerine Blind Box'in çok bilinmeyen tekli çıkan 5'te 10 TL olan şu şeylerden çıkıyor. 1, 2, 3, 4, 5. 5 var şimdi. Bu sanırım Brock ne bilmiyorum. Bakayım. Aa, bunun da iki çeşidi varmış ya. Brock neydi ya? Ha, arkadaşım bana havalı armutu verecek. Bir yumurta verecek sarı onda. Neyse. Brock. Bu ne? Ben bunu cici listesinde göremiyorum şu anda. Bir dakika.
Arkadaşlar bu cici bici listesinde yok. Benim listemde çıkmadı ama normalde bu liste sizin listenizde var. Ya nasıl çıkmaz ya? Sanırım bir dakika. Bu liste yanlış olmuş sanırım. Sebze meyve kısmı. Evet. Yanlış ya. Yanlış. Ama arkadaşlar Türkiye'de bu şu ve şu olmadığı için ben Brock, Rock, Brock. Zaten herkes bunu Rock Brock diyordu. Yanlış olmuş. Neyse. Çok şeker. Sakız ağzında da sakız var. Kalın sakız sanırım. Sürprizimize geliyor dayının. İlk öncelikle
İstediklerinden miymiş? Ha? Sen bundan mı istiyordun? Hı? Gerçekten bulmuş muyum? Ama çok uğraştım. Çünkü çok kar vardı biliyor musun? Cici biciymiş bunlar. Bu ne?
sürpriz paket. Hayır, açma açma açma. Tamam. Sakız nerede?
Anneannen hadi yemek yesin Eda diyor.
Ya ama ben video çekiyorum şu anda. Sakız nerede ya? Ha, buldum. Karpuzlu sakızmış. Karpuzlu sakız. Rock Brock. Tombik pasta. Köpüş sabun. Ve anneanne reçeli. Ne benzer bir şey var. Şimdi onu açacağım. Bu anneanne reçeli büyük bir ihtimalle. Nereden biliyorum? Çok hissediliyor. Az çok gördüm reçeli olduğunda. Bir dakika. Ben makasımı alıp açacağım. Harika. Bu cici bicilere ben bayıldım. Açmadı. Ne bu açmıyor ya? Bitireceğim. Sonunda görecek gününü. Aa, açıl. Sürpriz paketleri açmak bir baş bela işlemine de girer ayrıca.
Şuradan bir de bu çıkabilse olacak. Ama yok. Yok yani yok. Yok yok. Bu sanırım. Şu kalem sanırım daha iyi olur. Çünkü bu tükenmez olduğu için diğerlerinin ucu kırılıyor. Bunun ucu kırılmaz artık. Geçti ama nereden geçti o? Şuradan geçti. Tekrar batıralım. Bu çok kocaman bir şeye benziyor. Keşke dondurulmuş ürün olsaydı ya. İçindeki şey. Bir dakika. Geçiyor ama geçemedi. Ya bu neden böyle açılmadı bilmiyorum. Ama açılmasına az kaldı. Ya olmuyor ya. Ne oluyor? Açmak istemiyor. Ben de açmak istemem. Görürsün gününü. Açıl. Ona göre. Açıldı. Gözlerimi kapatıyorum. Kapattım. Kapattım. Ne çıktı? <laughs> Ne oldu bilmiyorum. Hala, hala, hala. Çok merak ediyorum. Çıkmıyor bu. Simli ürün olsaydı güzel olurmuş. Keşke simli ürün. Simli Shopkins. Hep istiyordum. Çok güzel. Bu ne böyle? Bakalım. Simli Shopkins. Çok güzel. Mısır gevreği şey sanırım. Hiç bilmiyorum. Atıştırmalık.